Merhaba, bugün küçük ve orta ölçekli işletmelerde insan kaynakları yönetimi konusunda nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini konuşacağız. Bildiğiniz gibi KOBİ'lerde İK yönetimi şirket büyüdükçe evrimleşen bir süreçtir. İnsan kaynakları yönetimi aslında bir şirketin kalbidir. 20-50 arasında çalışanı olan bir işletmede dahi bordro, ücretlendirme, işe alım, eğitim gibi temel fonksiyonlar hayati öneme sahiptir. Peki bu süreçler nasıl yönetilir ve şirket büyüdükçe İK stratejileri nasıl adapte olur? Öncelikle İK bölümünün küçük bir ekipten oluştuğunu hayal edin. Bu ekip şirketin bütün İK ihtiyaçlarını hızla karşılamak zorunda ki bu da oldukça zorlayıcı bir süreçtir. Burada işleri otomatize etmek ya da dış kaynak kullanmak bir çözüm olabilir. İşe alımda ise doğru yetenekleri bulmak ve onları şirkete kazandırmak büyük bir ustalık ister. Son olarak unutmayın ki her şirketin İK ihtiyaçları benzersizdir. ENKİ Grup olarak biz KOBİ'lerin bu ihtiyaçlarını anlamak ve onlara özel çözümler sunmak için buradayız. İster danışmanlık, ister mentörlük hizmetimizle yanınızdayız. Eğer bu konuda daha fazla bilgi almak isterseniz bize ulaşabilirsiniz.